Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldik. Mekandayız. Moruk'un yanındayız. İçinden geçmeye. Şansımız yanımızdaysa da dünkü kaybın acısını fazlasıyla çıkarmaya geldik. Şöyle 35 bine kadar farm yapmayı düşünüyorum. Eğer 35 bine kadar farm yaparken bonus veya güzel ödeme gelmezse de minimum 35 binden yapıştıracağım. Umarım atarsın dedem. Umarım dünkü kaybın acısını fazlasıyla çıkarmamıza sen de yardımcı olursun. Bu arada yapması gerekiyor. Cidden bu arada yapması lazım. Umarım ya güzel ödeme yapar. Şansımız da açık çünkü daha adam akıllı ödeme göremedim. Bonus göremedim. Bir an önce serisinden hızlısından ne varsa yapması lazım. Tamam, çarpan attım buraya. Kaldır lan. Oğlum atsana çarpan buraya. Sövmeyeceğim sana bugün. Sana bugün sövmek istemiyorum ben. Şöyle son. Nice! Bu kadar ya. Aferin dedem ya. İşte bu ya. Hadi bak 45 binden bonusa girdik. Güzel de ödeme merak ettik. Ödüyorsun güzelim. Ödüyorsun bir tanem. Ödüyorsun. İki gözüm içi yetmez. Bir tane daha gönder. Bir tane daha göndersene, neyse sıkıntı yok. Minimum bonus miktarını bekliyorum senden bak. Minimum bonus miktarını vermen lazım. Tamam, çarpan attım bak, mavi yüzük. Devamını getirsene. Bir getirsen neler olacak neler. Mor gelebilir. Ya devamını getir. Gözünü seveyim devamını getir. Ya sana bugün dediğim gibi sövmeyeceğim arkadaş. Sana bugün gerçekten sövmek istemiyorum ama şansını zorlama. Harbiden şansını zorlamaman lazım. Kırmızı. Sarı gönder. Mavi gönder. Dede gözünü seveyim gönder arkadaş. Göndermen lazım senin ya. Ekstra bir şeyler vermen lazım. Bu ödeme yetmez bak ne güzel. Tertemiz bonus almışsın. Ödesene. Çarpan. Bak mükemmel olur. Kaldır lan kollarını. Dede çarpan at. Dede gözünü seveyim. 1687 katı. Göndersene bir çarpan. Ölmezsin orada çarpan atsan. Sarı gönder. Tamam şimdi kırmızı. Belki mor, belki yüzük. Bir tık devam etse çok daha güzel olacak ama işte devamını getirmiyor. Son spinle verdin. Dede. Minimum bahis miktarı, bonus miktarı diyorum. Onu bile yapmıyorsun. Şimdi biraz farm yapacağım. Yine bir 45 binden vurasım var. Ama öncesinde biraz daha güzel ödeme almak için ve bonus için zorluyorum bakalım.
Yapıştır gelsin. 45 binden dedem. Ödersin iki gözümün içi. Ödersin. Güzelim. Yaparsın. Yapman da gerekiyor. Mor. Yüzük. Bir de çarpan alırız buraya. Tamam bak yüzük geldi. Çarpan gönder. Güzel bir çarpan. Yetmez lan 5 çarpan. Atsana daha güzel çarpan. Neyse sıkıntı yok. En azından 5 çarpan attı. Atamayabilirdi. Belli olmaz bu moruğun sağa solu. Yeşil. Devamını getir lan. Mor gönder. Kupa gönder dedem. Aferin oğlum benim. Şimdi sana mor mükemmelsin. Bak bir tane daha yüksek versene. Nice. Olur. Bak olur da maviler ve morlar ikisi de sınırda arkadaş ya. İkisini de sınırda bıraktı. Olacak ama bu sefer çok daha güzel alacağız gibi duruyor. Umarım yanıltmazsın beni. Mavi attın. Aferin oğlum. Başka ne gelir? Sarı mükemmel olur. Yeşil de gönderdin mi lan buraya? Ver. Lan versene yeşili. 18 çarpanla buradan 23.900 aldık. Daha 9 spinimiz var. Ben bekliyorum ya. Dededen ekstra ödemeler bekliyorum. 70.000 civarı öderse harbiden 10 numara 5 yıldız olur. Sarı. Lan çarpan atıyorsun da neden bir tane sarı göndermiyorsun? Versene bir tane daha sarı. Ölmezsin orada. Son spinde. Ya dede gözünü seveyim. 6-7 spin bomboş geçtin arkadaş ya. Bu kadar da boş geçilmez ki ama. 20 turbo sonunda Max'tan vurmayı düşünüyorum. Ama öncesinde bonus alabilirsek harbiden 10 numara 5 yıldız olur. Umarım verirsin. Ya da güzel bir ödeme verirsen ona da kabulüm. Sen yeter ki yapmak iste. Ödemek iste. Bak devamı gelsin bak. Yüzük. Ulan yüzüğü bir göndersen var ya. Bir göndersen şu yüzüğü. 3'te bıraktı. Hadi son 2. Son. Yapıştır gelsin abi. 50 binden yapıştırıyorum. Dedem üzmüyorsun. Üzmemen lazım. Boş geçmemen lazım. Güzel ödemeleri, güzel çarpanları, güzel patlamaları hiçbir şekilde bizden esirgememen gerekiyor. Tamam çarpan alayım hiç bekleme. Lan yeşilleri niye sınırda bırakıyorsun arkadaş?
Sarı. Çarpan. Dede çarpan at. Gözünü seveyim. Yani katımız yine öncekilere nazaran o kadar güzel değil ama yine de çarpan atman lazım senin. Evet, buraya sarı alayım. Ardına mavi. Onun ardına yeşil. Dede çarpan. Kaldır. Çünkü yetmeyecek. 2 artı 2 yapıyor arkadaş. Şaka gibi. Bak mükemmelsin sen ya. Bu kadar ya. Devamı da gelsin. Aferin oğlum, olur. 24 çarpan 8 spin. Çarpanımız harbiden güzel. Ama bu çarpana minimum 2 spin veya 3 spin dolu atarsa 10 numara 5 yıldız olur. Gönder. Devam etmez gibi. Şaka gibi ya. Ekranlar var ya harbiden çorba gibi arkadaş. Yani bir iki tane güzel ekran vereceksin. Mesela buraya yüzük atacaksın. Sarı atacaksın dedem. Çarpan atacaksın. Kaldır lan kollarını. Bak buraya çarpan ver. Güzel oğlum. Aferin oğlum. Kırmızına gönder. Bir tanesin dedem ya. Efsanesin dedem ya. Bu kadar abi. 2825 katına 31 çarpanla da tertemiz. Kılçıksız, sıkıntısız. 87.500. Bir tane daha ekran istiyorum senden. Evet, o ekran burası olsun. Kırmızı gönder. Kırmızı. Nice, bu kadar. Şimdi yüzük. Verdi yüzüğü. Aferin dedem ya. Olur ya. 1950 katına. Tertemiz 42 çarpanla da 82 bin lira. 42 çarpanımız var. 3 spinimiz var. Hadi bir tane daha istiyorum senden. Yapman gereken bir tane daha güzel ekran göndermek. Burası neden olmasın? Oğlum morlar, yeşiller. İkisini de sınırda bırakıyorsun. Neyse, sıkıntı yok. Son spinde ver mesen de olur. Kabulüm. Geldim. Tertemiz aldım. Kaçıyorum abi. Daha fazla uzatmıyorum. Kardan zarar yazdırmıyorum. Bir önceki videonun kazananlarını aşağı yorumlar kısmında sabit yorumun altına ekstra bir yorum olarak atıyorum. Orada bulabilirsiniz. Bu video özelde yine boş geçmiyorum. 3 kişiye cep harçlığı şeklinde yapıyorum. Güzel yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum canlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.